Bugün motosiklete binerken giydiğimiz kuşamlardan, kot pantolondan bahsedeceğiz. Şimdi herkes bizim gibi altın elbiseyi giyip deri tulumla motora binmiyor. Değil mi? Burada bir acayip bir durum var. Genelde biz kotla biniyoruz motora çoğumuz. Ve kot pantolon maalesef kaza durumunda, Allah göstermesin, oluyor, başa geliyor. Bir sürüklenme durumunda, yere sürtünme durumunda hemen yanıyor, patlıyor ve tenimiz, dokular yerin, asfaltın zeminine sürtünmeye maruz kalıyor. O zaman da doku kaybı yaşıyoruz. İşte böyle yanmış cilt falan, korkunç. Felaket manzaralar. İşte bu yüzden bugün size Türkiye'de üretilen bir motosiklet kotundan bahsedeceğiz. İsmi Tech90, yani Teknoloji 90 gibi. Sahibi de burada. Bahadır İmrehan. Onun atölyesindeyiz şu anda. Evet Bahadır Hocam, şimdi bunlar, bu ne?
O Kevlar.
Kevlar kumaş mı bu?
Kevlar kumaş.
Peki nasıl oluşuyor bu kevlar kumaş?
Özel Kevlar ipliğinden dokunarak bu hale geliyor.
Şu mudur?
Evet.
Ha.
Aslında ithal ettiğimiz ürün o. Onu bu hale getiriyoruz.
Aslında siz iplik getirtiyorsunuz.
Tabii ki iplik olarak.
Burada dokutuyorsunuz.
Tabii ki.
Kevlar kumaş da Türkiye'de dokunuyor. Bak güzel. Bunlar bu hale geliyor. Öyle mi?
Tabii ki.
Peki bunun içinde bazı kısımlar böyle sarı, hafif maviyle de boyanmış.
Hı hı.
Üst, bir de kot kısımlar var. Bir de böyle fileli kısımlar var. Şimdi bu nedir?
Doğru.
Bunu anlatır mısınız? Normal kottan farklı bu.
Şöyle normal kottan farklı olarak içinde ayrı bir kot olduğunu düşünebiliriz. Bir koruma katmanı. Dıştan tamamen standart kot işlemleri yapılıyor. Ana farkı çarpma yüzeylerinde çok dayanıklı kevlar ip kullanılıyor.
Bu ne peki? Bu da bu.
Evet, doğru.
Bunun olayı ne peki?
O da sürtünmeden açığa çıkan ısıyı absorbe ediyor ve dağılmıyor. Aslında bir motosiklet kazasında kot yere sürttüğünde Sürtünme sebebiyle değil, ısı sebebiyle dağılır.
Kumaş sıcaktan dağılıyor yani. Burada elimizde normal kot var. Kot kumaşı.
Evet, normal kot.
Bir farkı yok normal kot kumaşından.
Biraz daha kalın, biraz daha sık dokumalı.
Daha mukavim yaptık diyorsunuz.
Biraz daha fazla, evet.
Anladım. Peki hani yanmıyor, bu yanıyor.
Doğru, doğru.
Bakalım mı?
Bakalım.
Hadi bakalım. Evet şöyle. Güzelce. Evet, güzel yanıyor baya baya. Aslan parçası. Gelelim Kevlar'a.
Kevlar.
Bakalım yanıyor mu? Yanmıyor abi bu. Bu yemiyor, yanmıyor. Olmuyor bu. Evet hakikaten Kevlar yanmıyormuş. Müthiş.
Ayrıca sürtünmeye de dayanıklıdır. Kurşun geçirmez yeleklerde kullanılır Kevlar.
Normalde onlara halk çelik yelek diyor ama çelik değilmiş, Kevlar'mış meğerse.
Çelik değil. Kevlardan yapılır.
İpliği de mi Kevlar?
Evet.
Anladım. Yani pantolon patlamıyor sürtünmede.
Patlamaması için çok daha dayanıklı iplerle dikiliyor.
Anladım. Bir de burada koruma görüyorum ekstra.
Evet, bu koruma, onu çıkarabiliriz. Yüksekliği ayarlanarak.
Bakayım. Nasıl ayarlanıyor yüksekliği? Bir de yüksekliğini niye ayarlıyoruz hocam?
Herkesin diz, yani aynı kiloya sahip kişilerin boyları ve bacak boyları farklı olabildiği için.
Tabii bunları anlatıyor ama Bahadır Bey bizim malum inanmamız için önce uygulamamız lazım. Şimdi bir deneyelim bakalım. Şimdi bakalım bu Tech90 kotlar dendiği kadar sağlam mı? Bir iki deneme yapacağız. Sürtünmeyi deneyeceğiz. Ne kadar dayanıyor sürtünmeye? Bizzat ben deneyeceğim tabii. Motorda, gidonda Ertuğ var yönetmenimiz. Kafasında kamera. Ben de Tech90. Hadi bakalım. Bunu unutmadan bunu sakın evde denemeyin ha. Normal pantolonla falan. Perişan olursunuz. Yavaş, daha yavaş. Oo, ısınıyor. Isınıyor. Yanıyor.
Görüldüğü üzere dizler böyle, alt taraf böyle. Yani çıplak ten asfalta değmedi. İşe yarıyormuş. Birkaç kere çekim için tekrarlamamız gerekti. Üst üste üst üste dizler üzerinde 2-3 kere gittik. Görüldüğü üzere dizlerin durumu bu. Hani kotu patladı, içinden kevları çıktı. Ondan sonra işte alt tarafımızın durumu bu. Hani patladı, kevların üzerinde gittim gene. O sarı kumaş. O benim iç çamaşırım değil. Yanlış anlaşılma olmasın. Peki hocam, denedik. Siz de gördünüz. Siz daha önce şahit olmuş muydunuz böyle bir şeye?
Yok. Yurt dışında teste göndermiştik materyalleri. Beklenen değerlerin üstünde çıkmıştı.
Hı hı.
Fakat bu şekilde bir testte ilk kez görüyorum.
Böyle sıcak asfalt, iyi tutan şey, eğitim asfaltı, eğitim alanı asfaltı falan buralarda denememiş.
Evet. Yani kriterler çok yüksek. Hava çok sıcak.
Evet.
Normal bir kazada olması gerekenden daha
Fazla yük.
yüksek bir basınçla tutup çekerek basılıyor.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Şimdi o yüzden hani ben iyice zorladım.
Ona rağmen
Sahibi burada. Kötü çıkarsa diyeceğim bak patladı dizler. <laughs> Ama çıkmadı. Tebrik ederiz sizi.
çok teşekkürler.
Hakikaten çok güzelmiş.
Sağ olun.
Kullanılır bu malzeme. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.